Bugün benim için bir görev yapmalısın. İşi yapacağım efendim. Ama neden bütün bu parayı yere attınız? Burada körmüş gibi davran ve kimin dürüst, kimin dürüst olmadığını gör. Emredersiniz sayın başkan, işte şu kız geliyor. Oyuna başlıyorum. Başkan beni sadece böyle güzel bir kızı görmek için işe alacak. Bayan, lütfen bekleyin. Bu yaşlı adama yardım edin. Parasını yere düşürdü. Deli misin ihtiyar? Buraya huzurevi açmaya gelip sana yardım edeceğimi mi sandın? Ben buraya iş için geldim, senin gibi yaşlılara yardım etmek için değil. Bu kadar para nereden geldi? Kesin bir yerden çaldın. Şimdi bu parayı alacağım ve sen beni durduramayacaksın. Ne kadar kibirli ve açgözlü bir kız. Neyse, şu diğer kızı test edelim. Bayan, lütfen bekleyin. Bana yardım edin. Ben yaşlı bir adamım ve iyi göremiyorum. Para dolu çantam düştü. Parayı tekrar çantaya koyabilir misiniz? Aman dede, merak etme. Sana yardım edeceğim. Paranı tekrar çantana koyuyorum. Sen çok nazik ve dürüstsün. Bunu söylemeyin. Yaşlılara yardım etmeliyiz. Ben herkesin yardımına koşarım ama insanlar bizim gibi fakir insanların videolarını bile izlemiyor, kanala abone olmuyor. İsa'ya inan dostum. Dürüstlüğünü görünce herkes videoyu beğenecek, kanala abone olacak ve yorum bırakacak.